Büyük dünya şairi Nazım Hikmet'in aşklarını, kederlerini ve en önemlisi de umudunu konu aldığımız, onun şiirlerini yorumlamaya çalıştığımız, şiirlerinden bestelenerek yapılan şarkılarını seslendirdiğimiz Hikmet'in Oğlu adlı müzikli gösterimizin ilkini Nazım Hikmet'in yüz yirmi üçüncü doğum gününde Atatürk Kültür Merkezi'nde sahnelemiş ve çok büyük beğeni almıştık. Bugün de Gazipaşa'dayız. Antalya Büyükşehir Belediyesi Gazipaşa Kültür Merkezi'nde şahane bir seyirciyle birlikteydik. Çok güzel bir atmosfer yaşadık. Seyirciyle aynı duygu yoğunluğu içerisinde bulunmak, onlarla aynı duyguyu paylaşmak bizim için çok büyük mutluluktu.
Bu programı çok beğendik. Zaten ilkini ben Antalya'da izlemiştim. Ekiple beraber konuşup bu programı burada da yapmayı çok istedik ve arkadaşlar geldi.
Çok güzeldi, kaliteliydi. Emek verildiği çok belli. Çok etkilendik. Etkilenmemek elde değildi zaten.
Sahne çok güzeldi. Resmen sahneyi ve duygu selini yaşadım. Müzik de çok iyiydi. Çok keyif aldım.
Ben Gazipaşa Belediyesi adına ve gelen misafirlerimiz adına programa vesile olan Antalya Büyükşehir Belediye'mize, konservatuvarımıza ve ekip arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.